Evet, merhaba arkadaşlar. Sibela'yı Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, yedek hesabımı ve bu hesabımı eklemeyi unutmayın diyoruz. Ve bugün diyoruz ki evrensel mesajlarımız neler bu hafta için? Evet, güzel bir hafta sonunun ardından gelecek güzel bir hafta için evrensel işaretlerimiz nelermiş? Hadi onlara bakalım. Evet, tesadüf diye bir şey yoktur demiş kartlar. Her zaman eş zamanlılık söz konusu. Pozitif olmayı ve her kötülüğün içinde bir iyilik olduğunu fark etmeyi unutmayın. Bolluk ve bereket enerjisi sizinle, bunu kabul edip bununla beraber hayatınızdaki fazlalık, fazlalıklardan kurtulma zamanınız gelmiş. Enerjinizi yükseltecek güzel aktiviteler yapmak ve gelen değişime hazır olmanız için uyarılar var bugün evrensel işaretlerde diyoruz. Evet, zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine açtık kartlarımızı. Her zaman aşkla kalın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın canlar.